Düğmeye bas, garajını seç. Önce ben basacağım. Bas bakalım, sana hangi garaj çıkacak? Bastım. Ne çıktı? Bakalım. Titan kamera adam garaj mı? İşte bu. Titan kamera adamı ben yöneteceğim.
Bize katıl küçük zombi. Titan televizyon adamı yönet.
Olmaz, ben Titan kamera adamı seviyorum.
Kış kış Titan televizyon adam bizim adamımızı bizden çalabileceğini mi zannettin? Zaten gerek duymuyorum. Bana zombi baba geldi.
Ana ben sana gelmek istemiyordum. Ben Titan kamera adamı istiyordum.
Çok konuşma zombi baba. Garajımı aç.
Dur bir açacağım. Ben daha düğmeye basmadım. Zaten ne çıkacağı belliydi. Oğlum al sen şu kağıdını. Şimdi Titan televizyon adamın garajını açtım. Bu ne be? Porsche çıktı bana. Şu arabanın içine baksanıza ne güzel. Küçük zombi ne çıktı ki? Titan kamera adam sen ne yapmışsın böyle?
Senin için en iyi olan arabayı koydum.
Hemen şu arabanın benzinini alalım sandıktan. Hemen fuel kısmından doldurayım. O ne be? Küçük zombinin arabasına baksanıza. Senin araban da iyiymiş. Beni yenemeyeceksin oğlum. Şimdi görürüz. üç, iki, bir, go. Oğlum kaybedeceğim bir yarışa girdin. Üzgünüm. Asla Doge'umu yenemezsin. Vua!
Aa, duvara vurdum.
<laughs> Aa, işte önde olan benim. Hayır, kaybedeceksin. Yo, kaybetmeyeceğim. İşte böyle geçerim. Vutu tu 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 tu. Kazanmana izin vermem, duydun mu?
Oğlum bir yürü gitme, bir yürü git. Aa, bu işte böyle bu çarparım.
O ne be, tamponuma yapıştı. Çekil be. Kazanmana izin vermeyeceğim dedim, duydun mu?
Oo, benim Porsche'umu yenemezsin
oğlum. Senin o Dodge Charger'ın bin dokuz yüz altmış dokuz model, yani dedemden bile yaşlı. Hı, ne diyorsun be?
<laughs> Sana gerçekleri göstermenin zamanı geldi. Oo, işte.
Aa, bu araba gitmiyor ya. <laughs> O ne be? Lan ne oluyor? Ana dönmüyor lan bu araba.
Hadi zombi baba, bitiş çizgisine gelmek üzeresin. Küçük zombi bu olamaz.
Ee, ikinci oldum. Oğlum kaybettin, ne haber?
Küçük zombi nasıl kazanamadın? Bizim gibi titan kamera adamları nasıl maskara edersin bunlara? Aferin zombi baba. bir sıfır onları yeniyoruz.
Tabii yeneceğiz. Onlar kim ki? Ana küçük zombinin kamera adamına bakın. Bir de bir televizyon adamına bakın. Ne yapıyorsun la?
Senin için bir şey koydum buraya.
Neymiş bu? Ana motosiklet. Kamera adam, bu da neyse?
Bu özelleştirilebilir go-kart arabası. Sandıktan turbo motoru al ve ona yerleştir.
Anlaşıldı, dur tekeri değiştirdim. Dur şu yarış tekerini koydum, motoru koydum. Hadi bakalım, işte mor oldu. Benzini de doldurayım şöyle.
Küçük zombi, bu go-kart aracı diğer araçlardan daha hızlı, ona göre. Dikkatli kullan.
Sen merak etme, ben babamdan go-kartçı doğdum. Futu tu tu tu, ana çok hızlı la bu.
Ana bana çıka çıka motosiklet çıktı. O ne be?
Hadi sene gülüm, seni bekliyorum.
Gülüm mü? Ben sana şimdi gülü gösteririm. Şu virençle şu motorun ana şeylerini bir değiştirelim, parçalarını. Yeni nesil motor taktım, tekeri taktık. Tamam. Şöyle bir de boyayalım bunu.
Hadi sene.
Ana küçük zombi drift çekiyor la. Oo, sinirlendirme beni. Benzin de doldurdum.
Oo, seni bekleye bekleye akşam oldu ya.
Geldim işte. Hadi çizginin üstünde dur.
Bu ne be? <laughs> Beni bu motorla mı yeneceksin? Dur bir motorcuk.
Motorcuk mu? Aa, sana mı şimdi motorcuğu gösteririm ben? Üç, iki, bir, başla.
Kaybedeceksin.
O ne be? Oha! O, o nasıl bir hız?
Beni yenemezsin baba, bu go kart. Vutu tu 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 tu.
Allah'ım ya Rabbim, gerçekten de çok hızlı. Arkadaşlar ben bu küçük zombiyi nasıl yeneceğim şimdi? Durun bir dakika, yanlış yola girdim.
Sana avans veriyorum, geç bakalım önüme.
Ee, bu keriz herhalde. Ne oluyor be? Ana pistten dışarı çıktım.
Ne haber baba?
Ee, sen bana nasıl bu kadar... Lan bir de vuruyor bana. Vurmasana oğlum.
Dur tamponunu yapışacağım.
Aa, vurmayı kes. Ana motorumu kıracak.
Ya sen çok yavaşsın.
Oo, bana yavaş mı dedin sen? Şimdi senin tamponunu bir oturt, oturayım da gör. Ha ha, keriz yanlış yola girdi.
Sana avans veriyorum.
Bu ne be? Benim motoruma bir şeyler oluyor galiba. Bu ne be? Gaz kesiliyor. Uaa, gitsene be, gitsene. Ana gitmiyor. Ne oluyor be? Teker ya. Aa, kolum, dizim.
Ne oldu baba, iyi misin?
Oğlum çok kötüyüm. Motor gazda kaldı, duramadım.
Geçmiş olsun, hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorum be? Aa, bacağım, burada kaza yapan benim, görmüyor musun?
Ve kazanan benim, durumu berabere yaptım.
Aferin sana küçük zombi. Bunlara acımayacaksın oğlum. Bunlar babadan oğula nesil. Ne diyorsun be?
Kaybedeceksiniz, soyunuzu kurutacağız. Zombi baba nasıl kaybettin? Sana o kadar özellikli motor vermiştim.
Hiçbir alta yaramadı. Baksana kaza yaptım, gazda kaldı.
Sen ne değişik bir şeysin kardeş. Ben Titan hoparlör ve televizyon kafa üçün birleşmesiyim.
Üçünün birleşmesi mi? O ne be, helikopter?
Oo, en sevdiğim.
En sevdiğin mi? O ne be, televizyon adam?
Hadi zombi baba, senin için hazırlamış olduğum arabaya bak istersen.
Araba mı? Bu ne be, bu araba değil, bu koltuk. Hem de helikopter koltuk.
Hadi bakalım, bismillah. Aa, bu ses de ne? Hadi bakalım gazla.
Bu ne be? Ben bununla nasıl yeneceğim televizyon adam?
Yenersin yenersin, hadi piste çık.
Tamam be, çıkıyorum. İşte çıktım. Hadi bakalım atla.
Kaybeden sen olacaksın.
Hadi bakalım go. O ne be, arkamda kaldın.
Iı, gitmiyor bu.
Nasıl gitmiyor be, uçuyorsun işte.
Iı, kontrolü çok zor. Aa!
Oğlum birazcık daha yukarıdan uç. Ana helikopter sürüyorlar ama sürmüyorsun. Deli deli sürme.
Iı, çok zor.
<laughs> O zaman ben seni hızlı bir şekilde yeneyim. Ne yapıyorsun be? Bir de çizgiden çıkıyor hileci küçük zombi. Ama benim bunlara karnım tok. Kaybedeysen olacaksın.
Görürüz şimdi.
Ne yapacağım be? O ne be? Oradan gizli gizli geliyor. Gelme be, gelme.
Ben direkt şuradan gideceğim.
Neden gideceksin lan? Ne oluyor lan, çizgiden çıkma anam. Çizgiden çıkma diyorum, kendim çıktım. <laughs> Aha şöyle gidelim.
Ya gitmiyor bu helikopter ya. Nasıl bir helikopter verdi bu Titan kameradan mıdır nedir? Aa, çarpıyorum.
<laughs> Dur sana avans vereyim. Geç önüme. Şuna baksanıza arkadaşlar, geçemiyor bile, yazık.
Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun oğlum? Ha, selamun aleyküm.
Kaybeden sen olacaksın.
İşte bile, işte ilk çizgi ben vardım.
Bu olamaz. <laughs> Durmuyor bu helikopter ya. Küçük zombi, yaptıklarından utanmalısın. Sana o kadar helikopter verdik. Nasıl yenemedin Titan televizyon adamı? Ya verdiğin helikopter gitmiyor bile. Ne diyorsun sen? Aferin zombi baba, durumu iki bir yaptın. Hadi şu son turu da kazan da artık evimize gidelim.
Tamam Titan televizyon adam, merak etme. Ana son turun galibi büyük ihtimalle ben olacağım. Aha da dört kafalı televizyon adam.
Bak bakalım beğenecek misin?
Ee,
Çoço Charles. Tabii Çoço Charles, onu süreceksin.
Ana bana tren Thomas geldi, ben bunu ne yapayım?
Tren çok hızlı.
Çok mu hızlı, şimdi göreceğiz.
Bu ne be? Çoço Charles'ın üstündeyim. Şuna bakın arkadaşlar.
Kaybedeceksin baba.
Oğlum sen artık bu saatten sonra ancak beraberliği yakalayabilirsin. Şuna baksanıza. Ben şimdi bunu iyi bir yenerim. Hadi başlayak. Zombi baba yen şu küçük zombiyi. Göreceksiniz, yeneceğim. İşte gidiyorum. Şuna bakın. Ana çok hızlı bu.
Benim trenimi yenemezsin. Uaa!
Oğlum kenara çekil. Hadi bakalım güle güle. Allah bu benim önüme geçti. Aa, görürsün sen.
Aa, bacağınla ezmesene beni ya.
Önümden çekilirsen ezmem oğlum, güle güle.
Ya sen nasıl bu kadar hızlısın?
Sen benim altı tane bacağımı görmüyor musun? Baksana patır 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 gidiyorum yani. Kazanmanın imkanı yok. Anca öyle tamponumu takip edersin.
Aa, görürsün sen. Iı, turbo buz.
Turbo buz mu? O ne oluyor la?
Anda bu oluyor.
Ee? Sen benim önüme nasıl geçtin? Aa!
Kaybeden sen olacaksın.
Bunun olmasa izin vermem. Çekil şöyle. Anda ezdim seni. <laughs> Ne oldu?
Dur seni bir şu bacağını bir çarpayım da.
Aa bacağım. Aa ne yapıyorsun be?
Şimdi anladım, sen bacakların sayesinde yürüyorsun.
Yok ya öyle miymiş? Yok oğlum ben bacağımı kullanmıyorum. Ben uçuyorum şu an.
Hadi bu oradan yalancı.
Aa bacağım. Aa!
Artık ben geri geri gideceğim.
Geri geri mi? Ne diyorsun be? Ana kaybedeceğin haberin yok.
Yok ya öyle miymiş?
He öyleymiş, şimdi görürsün sen. Çoço Charles zıplaması işte.
Ha, sen nasıl öyle zıpladın?
İşte çizgi ilk ben vardım.
Yo ben vardım.
Ben vardım.
Ben vardım.
Kamera kayıtlarına bakıyorum. sıfır nokta sıfır nokta sıfır. Eee söylesene, çatlatma. sıfır nokta bir nokta sıfır.
Ya söyle artık, kim ilk vardı?
sıfır nokta bir milim saniyeyle zombi baba kazandı. İşte bu, ne oldu?
Ya bir milim saniyeyle nasıl olur bu?
Allah seni kahretmesin küçük zombi. Nasıl kaybetmeyi başardın?
O kazandı. <laughs>
Aferin sana zombi baba. Titan televizyon adamları gururlandırdın. Helal sana. Ne demek, görevimiz. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.